Arkadaşlar şimdi ekrana bir resim gelecek.
Bakalım.
Bir belgesel resmi gelecek.
Bakalım abi.
Bir sanatçıyı keşfedelim belgeseliymiş bu belgeselin adı.
Bir sanatçıyı keşfedelim.
Bir sanatçıyı keşfedelim bakalım.
Edelim bakalım.
Okuyalım resmi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
İşte resim bu. Bak bu belgesel.
Neyini keşfedeceğiz? Keşfettik.
Ben dondum kaldım şu anda. <laughs>
Neden?
Yani keşfedilmiş bir şeyi keşfetmenin manası yok
Hiçbir şey.
Bu neye benziyor biliyor musun?
bence. Daha evvel keşfedildi bu.
Ürgüp peri bacaları yeni bir fotoğrafçı tarafından fotoğraflanmış peri bacalarını bir de böyle görmek ister misiniz diye tarihine bir şey. Çok farklı bir Aleyna yok ya. Gördük Aleyna'nın işte kıçını da gördük, başını da gördük.
Yani keşfedilmiş şeyi keşfetmenin alemi yok yani gerçekten.
Aleyna'nın iç çamaşırını gördük, dış çamaşırını gördük. Gördük. Bak söyledim, Aleyna toplumla bir inatlaşma dönemine girdi. Ne kadar çok yaptığı tepki görürse...
Yazık yapıyor, yazık ediyor kendine gerçekten ya.
Mikrofonda bir şey mi var?
Yok abi açık.
Açık mı, emin misin?
Ha? Açık abi. Bunu da açayım istiyorsan.
Yok, bence onu açsak sesini iyi almıyoruz.
Tamam. Şunu açayım hemen.
Ya arkadaşlar bu işin yeni yeni bu.
Yeni fotoğraf mı Savaşçım bu?
Aleyna bunun dikkat çektiğini ve bunun çok fazla tepki de çünkü bir şekilde etkidir.
Evet.
Aleyna bunun iş yaptığını gördü. Şimdi üstüne gidiyor bunun. Yani yapayım mı yapayım.
Biraz Gülşen sendromu.
Biraz da evet, yani ne kadar yukarıya çıkartabilirsem bu kadar çıkartayım. Sebebi de şu. Müzikal anlamda bir sürü şey yapmış olmasına rağmen
Ses getirmedi.
müzikalitesi toplumu çok ilgilendirmedi.
Evet.
Ama Aleyna'nın bu cinsiyeti üzerinden dişiliğini sergilediği fotoğrafları çok iş yaptığı, Instagram'da, Twitter'da, sosyal medyada, medyada çok fazla ilgi görüyor. Çok da konuşuluyor. Rekabetin bir parçası var olmamak. O zaman neresinden yakalasam kârdır durumu var. Bunun arasına bir şarkıda sıkıştırır mıyım? Sıkıştırırım. İki tane sıkıştırır mıyım? Ulan 6 ayda sıkıştırırım.
Sorurum.
Sıkıştırırım yani. Ama bunlar dursun. Kaybolmayayım ortalıktan. Yok hükmünde sayılmayayım durumu var. Yoksa buna benzer 1000 tane fotoğraf verdi. Yerinde midir? Bana göre değildir. Ama Aleyna bir yaşam tarzı olarak belirledi bunu kendine. Yanlış yapıyor. Bunu yapıp kâr eden hiç görmedim.
Evet, bence de.
Görmedim. Yeteneksiz bir kız olsa, bununla yürümek için yola çıkmış olsa diyeceğim ki ulan yapacak bir şey yok ki. Hani kız da bundan diretiyor. Halbuki Aleyna'nın kolunda altın bileziği var. Yani buna ihtiyacı yok.
Evet, maalesef.
Aleyna 10 kere altın kelebeğe gitmez miydi bu resimler nasıl?
Ama şöyle kendisi gitmeme sebebini açıklıyor.
Yazmış zaten.
Beni de çağırdılar ama ben protesto ettiğim için gitmedim diye paylaşımı da var. O protesto edenler
Geçen sene vardım. Hatta sahneye çıkmıştı Aleyna Tilki geçen sene. Geçen sene vardım ama bu sene davet edilmeme rağmen gitmedim diyor o rapçiye.
kendi söyledi. Evet.
Neydi adı? Carvalho mu? Bir şey bir şey yani rapçi bir çocuğa.
O şekilde cevap vermiş. O yüzden gitmedim diyor.
Yani şimdi her seferinde bu tarz resimler vererek, bu tarz iç çamaşırlarıyla fotoğraflar, rahat bir şekilde fotoğraf vererek her seferinde de taciz taciz diye konuştuğu zaman çok bana gerçekçi gelmiyor, çok samimi de gelmiyor açıkçası. Eğer bu tarz fotoğraflar verip de sürekli taciz dersen, evet maalesef ki bu şekilde insanlar sözlü de taciz eder, başka şekilde de edebilir maalesef ki.
Eğer bilinç altında travmolojik bir şey var ise, geçmiş yıllara ilişkin, bunu da bir psikolog çözer ancak bu tabloya bakıp bu çocuk niye de ısrarla bu fotoğraflar üstünden yürüyor da ancak bize bir hekim söyleyebilir.
Yani şimdi
Yani sebebi ne?
katılıyorum. Yani
Alt metnini nasıl okumalıyız?
sesi aslında hani kendine göre, eğer hani sesine, ses rengine göre şarkı bulursa yürüyebileceğine inanıyorum ben ama dediğim gibi çıkardığı şarkılar ses getirmediği için o da maalesef vücudunu göstermekten yana kullanıyor sanıyorum. Ben doğru bulmuyorum. Bence acil yardım almalı diye düşünüyorum.
Mesela Melek Mosso Aleyna'dan sonra çıktı değil mi?
Tabii.
Zeynep Bastık da Aleyna'dan sonra çıktı.
Tabii aynen sonra.
Ama hepsi müzikal anlamda Aleyna'dan daha uzun yol kat ettiler.
Evet.
Sebebi bu işte.
Evet.
Çünkü Aleyna bir kısır döngüye takıldı, bunun üzerinde dönüyor.
Evet.
Mamafi Zeynep'in dün aldığı ödül eleştiriliyor çünkü hiçbir şey üretmeden sadece okunmuş şarkıları okuyarak meşhur oldu diyorlar.
Kim yönlendiriyorsa yanlış yönlendiriyor bence.
Bir eleştiri getirmişler olaya ama Aleyna kendi şarkılarını yapıyor ama Melek Mosso da yapıyor kendi şarkılarını.
Ya ama yani şey değil ki. Abi kategori şey değil ki kendi yazıp kendi besteleyen, kendi pişiriyor, kendi yiyeceğe verilmiyor.
Yani
En iyi yorumcuya veriliyor.
evet.
Eskiyi, yeniyi ya da yazılmış şarkıyı ben nasıl okuyacağım?
İşte üretmek açısından biraz vurmuşlar Zeynep Bastık'ı. Hani daha az üretiyor, bir şey üretmiyor diye vurmuşlar.
Ya içine baktığımızda sorgulayabileceğimiz çok şey var. Yani Zeynep Bastık mı, Melek Mosso mu, Simge mi falan bir atarız, anladın mı içine.
Evet.
Yani yorumcu, kime göre yorumcu, kim söyledi, hangi hocalar baktı. Ya anlatıyorlar işte, ben hafta hiç seyredemesem mutlaka hafta sonu cumartesi ve pazar günü Ercan Saatçi'nin çok akustiği seyrediyorum. Ercan biliyorsunuz konservatuvar mezunu ve olağanüstü bir müzisyendir. Gelenlerin çoğu da Ercan'ın okul arkadaşları aynı sırada. Ya sınavlara katılış bölümlerini bile anlattıklarındaki müzisyen kardeşlerim biliyorlardır. O bile deveye hendek atlatmak gibi şimdi baktığımızda.
Tabii.
Tabii.
O yüzden şimdi burada kim, nasıl, mesela konservatuvar hocaları otursunlar baksınlar, onlar yorumlasın. Geri kalan ne bileyim gazetecilerin üst kurulundan birileri baksın medyatik anlamda falan. Bulunur, kimse de sesini çıkartmaz. Ha kaldı ki şunu da yapmıyorum. Hürriyet gazetesi birilerine ödül vermek istemiş. Vermiş ya, Hürriyet gazetesi öyle karar vermiş. Onları vermiş. İçi var mıymış, besteci miymiş, yorumcu muymuş bakkam ama Melek Mosso ödül alıyorsa derim ki mesela hakikaten en iyi ses Melek miydi bu sene?
Oralara bakmıyor.
Şey miydi? Zeynep miydi?
Veya yani mesela Zeynep miydi en iyi ses, ona bakın mesela. O muydu en iyi ses diye düşünürüm mesela.
Evet.
Zeynep Bastık'ın gibi görüntüleri var. Bir izleyelim.